Gece boyu Yasin araba kullandı. Saat 9. Hala varamadık. Daha bir saatimiz var. Dolabımız açılmış. Her şey yerlerde.
Bu kadar şey mi?
Antalya'ya sonunda vardık. Bu Serik Belediyesi'nin bir kamp alanıymış burası. Ve ücretsiz. Genelde hep dolu oluyormuş. Biz de geldiğimizde kenarlarda çok yer bulamadık. Artık şey yaptık. Şu ortaya park ettik karavanımızı. Birazdan yerleşeceğiz. Çok da yerleşemeden hemen denize gideceğiz. Çünkü Ege çok heyecanlı. Bir an önce denize girmek istiyor. Evet Ege'cim. Bekliyor musun?
Evet, çoraplarımı çıkardım.
Tamam anneciğim.
Nereye koyayım?
Ben eşyalarını getireyim senin. Yasin.
Selam. Hala çıkartamadım ya şunu.
Çıkmadı mı?
Aa, dere de buradaymış.
Dere mi? Aa evet. Yoğun talep var buraya. O yüzden karavanımıza ne derler? Kesin bir yer bulmadık. Saat 5'te biri çıkacak. Biz de onun yerine gireceğiz. Bakalım. Şimdi Ege'nin gönlünü yapıyoruz. Hemen denize koşuyoruz.
Serik bölgesinde şey var değil mi? Daha çok neydi? Golf alanları. Zaten şu kadar geniş çim alanlar var ki.
Girebilir miyiz?
Fıskiye en sevdiğin değil mi? Denize girelim bakalım. Evet, çok tatlı ya. Demek şey kiralanıyor mu acaba?
Bence şey vardır o.
Aynen şezlonglarda. Sanki çok uzun zamandır denize girmiyormuşuz gibi. Çok güzeldi.
Çok sıcak.
Deniz evet çok sıcaktı yani yürüyerek rahatça girilebilecek gibi. Biraz dalga var, öğleden sonra oluyormuş. Sabahtan gireriz. <laughs>
Dalgalar çok seviyorum.
Ege evet. Ege dalgalarla oynuyor. Görünüyor mu? Orada kıyıda. <laughs> Sarı şortlu olan Ege. <laughs> Neydi? Hep buranın adını unutuyorum.
Serik Belediyesi yapmış.
Serik Belediyesi 10 numara yer yapmış gerçekten. Böyle şezlonglu, üstü kapalı. Gayet güzel bir şey, tesis olmuş.
Standart oluşturmuş.
Aslında her böyle kıyı belediyesinin yapması gereken bir şey yani. Çok güzel bir hizmet bu yani. Biraz zorlanıyorum ben keserken bununla.
Tamam. Şimdi.
Dışarıyı mı süslüyorsun?
Hmm.
Sürprizli.
Nasıl bir şey?
Açıyorum.
Aç bakayım.
Açtım.
Wow.
Yeni?
Van Gogh. Sen bil bakalım. Ha, söyledim ama kaçırdım artık. Evet.
Van Gogh gecesi.
<laughs> Evet. Yıldızlı geceydi galiba.
Ha, yıldız gecesi.
Yalnız arkadaşlar ben bunu niye küçük almışım?
Oo, ya şuna bak. Şimdi yoğurt da verelim.
Değil mi? Sanki ortamda olması.
Ama onlara şey yapamayız dışarıda. Önce kendimize sıkacağız. Bize gelemeyecekler.
Kendimizi koruyacağız yani.
Söylesem boş beni göremezsin. İçimde bir ses ama seçemezsin. Hani özlersin.
Afiyet olsun canım.
Sağ ol. Sağ ol. Herkes kahvaltı etsin. Yerinde de canı acıkmış. Tamam.
Daha devam et, devam et.
Tamam.
Bu kadar az olmaz. Biraz çimenlerin ortasına doğru git. Git git ortalarına.
Günaydın. Şimdi bu alanı biraz tanıtacağım size. Tatilimizin ilk birkaç gününü Serik Belediyesi'nin kamp alanında, karavan parkında geçirdik. Bu alan ücretsiz. Ücretsiz olduğu için şöyle döndüreyim. Aslında böyle bir handikap var. Ücretsiz olduğu için birçok insan, özellikle Antalya'da yaşayan insanlar karavanlarını getirip bırakıyorlarmış bu alana ve uzun süre burada kalabiliyormuş ve yer işgal ediyor dolayısıyla. Yani geldiğiniz zaman yer bulamayabiliyorsunuz. Yani biz de geldiğimizde biraz bekledik. Şu orta alanda şöyle beklemiştik. Sonra bir tane karavan çıkınca yerimizi alabildik gün sonunda anca. Bayağı kalabalık. Bu kamp alanı, karavan alanı iki bölgeden oluşuyor. Bir böyle kocaman bir alan var. Bir de buranın karşı tarafında işte şu arada bir otopark var ve karşı tarafta da bir park alanı var. Yani karavan parkı alanı var. Orası da çok kalabalıktı. Geldiğimizde orada hiç yer yoktu. Şöyle göstereyim. Burada Şurası mescitmiş. Şurası bulaşık yıkama alanı. Gördüğünüz gibi. Gayet temiz. İnsanlar temiz kullanıyorlar. Burada mangal yapabileceğiniz alan var. Kimse karavanının yanında mangal türü bir şey, ateş yakmıyor. Buraları kullanıyorlar. Günübirlikçiler geliyor. Aradaki otoparka arabalarını park edip işte denize giriyorlar ya da burada böyle piknik yapabiliyorlar. Çok büyük yeşil alanlar var. Her gün sulanıyor. Çocuklar böyle eğleniyorlar. Çok tatlı bir yer burası. Komşularımız sıcakkanlıydı şansımıza. Yer bulmamızda da bize yardımcı oldular sağ olsunlar. Şöyle, çok büyük bir alan burası. İnanılmaz büyük bir alan ve o kadar güzel ki. Kamp alanı olarak muhteşem bir yer. Tuvaletler burada. Tuvaletler temiz. Devamlı çöpleri alınıyor belediye elemanları tarafından. Sadece valla erkek tarafında var ama enteresan bir şekilde kadın tarafında <laughs> tuvalet kağıdı ve sıvı sabun yok. Ama erkeklerde varmış. O da ilginç geldi bana. Artık yanımıza götürüyoruz. Kocaman şu ileride şurada bir nehir varmış. Ben oraya gitmedim. Beraber gidelim. Şöyle çimlik alandan. Ha, bayağı uzak ama şurada tam olarak. Böyle kocaman yeşil alanlar var. Bugün Yasin'le Ege bu yeşil alanda futbol oynamayı planlıyorlar. Bakalım. <clears throat> Sonra şurada çocuk oyun alanı var. Park var. Çok güzel. Gayet yeterli salıncaklarıyla, çeşitli kaydıraklarıyla yapmışlar. Çocukları da düşünmüşler. Gerçekten çok mantıklı olmuş çocuk oyalamak için. Küçük çocukları olanlar için ideal. Ege artık böyle yerlere gelmiyor. Tahterevalliler falan da var. Bu yoldan denize daha çok kullanıyoruz gidip gelirken. Şeyler var, banklar var. Akşam burada insanlar oturabiliyorlar çocuklarını beklemek için. Şurada spor alanı var. Spor yapabiliyorsunuz.
Kocaman bir bayrak dikmişler buraya. Harika görünüyor. Çok büyük alanlar var. Antalya'nın bu bölgesinde büyük golf alanları var. Buraya gelirken görüyorsunuz. Bayıldık. Buranın marketi de var. Şuraya bisikletinizi park edebiliyorsunuz. Market ileride ekmek bulunuyormuş. Ben gitmedim ama Yasinler söyledi. Biraz tekel bayi gibiymiş. Şu karşıda. Tekel bayi gibiymiş. İçinde işte abur cubur her şey varmış. Ekmek falan bulunuyormuş. Ama onun haricinde hani şarküteri ürünleri falan yok. Gelirken yanınızdan alacaksınız ki zaten yakın çevrede bayağı market var. Hani BİM, A101'inden tutun da Migros, Carrefour çok yakın mesafede. Hani belki bir scooterla veya bir bisikletle ulaşılabilecek mesafede marketler. Onun için biz sorun yaşamadık. Şu palmiye ağaçlarına bayılıyorum. Bakın muhteşem geniş çim alanlar var. Ve denize yürüyüş mesafesi var bir miktar ama gerçekten çok tatlı bir yer. Serik Belediyesi'ne gerçekten <laughs> tebrik ediyorum. İnanılmaz güzel bir hizmet bu. Yani ama işte biraz kampçıların da biraz anlayışlı olması gerekiyor. Çünkü karavanlarını bırakıp giden aylarca, hatta sezonluk burada bırakanlar var. Kalanlar da 2,5 aydır falan buradalar. Ücretsiz olduğu için herhalde. Hani belki ona biraz belediye şey yapabilir. Bir uygulama getirebilir. Yani hani gelince yer bulma sorunu olabiliyor. Belki bekleyebilirsiniz. Biz beklemiştik. Belediyenin şurada iki tesis kurmuş. Biri balık evi. Tam denize karşı, şezlongların arkasında. Çok çeşit balıklı menüleri var. Biz dün akşam orada yedik yemeğimizi. Çok lezzetliydi. Uzun süredir bu kadar lezzetli bir balık yememiştik doğrusu. Fiyatları da uygun. Gayet güzeldi. Yalnız rezervasyon yaptırmak gerekiyormuş dışarıda oturabilmek için.
Biz rezervasyonsuz olduğumuz için bir iç tarafta oturduk akşam ama gerçekten çok keyifliydi. Hatta gece Ege denize girdi. Biz içeride keyif yaparken o da denizde keyif yaptı ve gerçekten buranın tadını Ege çıkarıyor. Şu taraftaki, tam tersi taraftaki yerde ocakbaşı, et türü şeyler var, menüler var. Tam onlar da sahile doğru ve gayet güzel. Oraya daha gitmedik. Bakalım. Soyunma kabinleri var burada ve duş alanı var. Gayet güzel. Buyurun. Böyle bir tahta yolda yürüyerek. Şezlonglar ücretsiz. Üstü kapalı harika bir ortam yaratmışlar burada. Yani gerçekten belediyeyi tebrik ediyorum. Çok güzel bir hizmet. Yani buraya ekstra şemsiye ve sandalye getirmeye gerek kalmıyor. Masamızı, sandalyemizi hiç karavanın yanında bırakmış oluyoruz böylece. Taşımamış oluyoruz. Çok güzel. Sahil inanılmaz büyük. Çok büyük bir kum alan. Yani hem o taraf hem bu taraf. Gerçekten o kadar güzel bir yer ki böyle bırakılmış olması da harika. Şu ileride <clears throat> yelken kiralıyorlar. Ne deniyordu o paraşüt? Tekne çekiyor ya paraşütleri, onun ismini <laughs> unuttum şimdi. Ama ilk geldiğimiz gün harikaydı. Denizin üstünde bir sürü yelkenliler vardı. Çok keyifli bir görüntüydü. Orada iskele falan var. Sanırım orada da bir otel var. Akşam biraz müzik sesi geliyordu o taraftan. Lazer gösterileri falan yapıyorlardı. Ama rahatsız edici değildi. Gayet keyifli. Buraya günübirlikçiler de geliyor. Pazar günü birazcık yoğundu ama yani hiç belli olmuyordu. Hani otoparktan anlıyorsunuz yoğunluğu. Sahil çok büyük olduğu için şeyi anlayamadık yani kalabalığı falan. Deniz çok güzel, yürüyerek rahatça girebiliyorsunuz o sıcaklıkta. Şu an Haziran'ın kaçı, 20'si. Gayet sıcak bir deniz var. Öğleden sonra biraz dalgalı oluyor. Bilmiyorum hani bu mevsim mi dalgalı yoksa devamlı bir dalga var mı? Onu bilemiyorum ama akşam falan öğleden sonra bayağı bir dalgalı. <laughs> Ege'yi yerden yere vuruyor yani o dalgalar.
Şimdi tatlı bir dalga var. Ama her zaman böyle mi değil mi bilmiyorum tabii. Ama suyun sıcaklığı yeter. Çok iyi geldi bize. Yani bu yıl kış da çok uzun sürdü zaten. Çok uzun sürdüğü için sanki böyle denize girdik. Yani sanki çok uzun süredir, yıllardır denize girmiyormuşuz gibi hissettik. Çok özlemişiz denizi. Çok iyi geldi yani burası bize. Bu alan böyle. Voleybol oynayanlar oluyor bazen. Hani topunuz varsa getirebilirsiniz. Keyifli olabiliyor. Plaj voleybolu. Böyle. Şimdilik bu kadar. Ben artık Ege ile ve Yasin'le eğlenmeye bakayım. Selam.
Selam.
<laughs> Şişiriyor musunuz? Oo. Süper. Ben de biraz alanı tanıttım.
Güzel değil mi?
Şimdi size katılabilirim. Ayıldık biraz. Şimdi mis gibi kahvaltımızı yapıyoruz.
Kahvaltıdan sonra futbol. Annem benim
Hadi Ege, boş kale.
Gol.
Tamam hadi sayılsın bakalım. Normalde out'u benim kullanmam lazımdı.
Hadi Ege.
Ya!
Ha, evet. Oo, çok güzel. Bravo. Bravo. 4 4 4.
Why do I try? Why do I try? Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Why do I try? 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 Why do I try?